Merhaba arkadaşlar. Gel sen sekizinci bölüme hoş geldiniz. Haydi videoya geçelim. Of.
Ben sen.
Ben gitmem lazım sınıfa. Yine. Belki hiç kimse gelmemiş. Of, ne bekliyorsunuz?
Öğretmen inşallah öğretmen korkar.
Ben eve gidiyorum, öğretmen gelmediyse. Allah.
Üf ya çocuklar.
E Yusuf gitti. Ne yapacağız? Şimdi Yusuf gittiyse okullar başladı yine, tatil bitti. Doğru diyorsun Arel. Ben gidiyorum bir ikinci sınıfa. Yeni üstümü beğendiniz mi? Haydi. Okullar yine başladıysa yani. Tövbe bismillah. Gel. Ben geri döndüm. Ve bir sefer daha kötü yapacağım size. Tek tek kötüleyeceğim sizi. Haydi.
Haydi otur başına, ben anlatacağım.
İzinsiz konuşulmaz, su içilmez, nefes alamak, uyuyamak, başka bir şeyle ilgilenmek ve kopya çekmek ve konuşmak yok.
Öğretmenim ama sınıfı geçtiniz siz.
Haydi.
Siz sınıfı geç.
Otur.
Siz sınıfı geçtiniz. Bekle öğretmen, oturacağız şimdi.
Bunu çözün.
Öğretmen.
Na, bu çok zor ama öğretmenim, ben bunu bile göremiyorum. Allah Allah. Bu deli mi? Yani doğru. Da hadi neyse.
Oturun yerlerine oturun.
Tamam, ne var?
Yapıyorum dersi. Haydi.
Evet bu bekle. Evet bu bizim karakterimiz Sude. Birazcık birazcık idareli.
Sude otur kızım. Sude otur sen sınıftan atarım.
Of ya. Tamam, ben zaten en güzeliyim.
Sude.
Bana Sude Nazlı diyebilirsiniz. Evet. Bunun adı Su. Bu bizim karakterimiz Sude. Ama ya da Sude Nazlı olabilir. Kendisini seviyor. Of ya. Haydi bastırsın sınıf. Ben de geldim bu sefer okula. Evet bu bizim karakter. Evet bu bizim karakterimiz Cansu. Birazcık yani birazcık Esra gibi aynı. Ve evet bu bizim evet bu bizim karakteri evet bu bizim karakterimiz Cansu. Sınıf sınıfın en akıllısı. Evet böyleyimdir. <laughs> Beni unutmadınız tabii ki de, ben de varım. Haydi sınıf başlasın.